Selam arkadaşlar, ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün sizinle birlikte bir oyuncu monitörü inceleyeceğiz. Monitörümüz AOC'nin G2460PQU isimli bir oyuncu monitörü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi monitör burada yer yer ara görüntüleriyle monitörün bağdaştırıcıları olsun, yapabildiği hareketler olsun size detaylı bir şekilde göstermek isterim. Şöyle tekrar eski haline getirelim. Öncelikle ekrandan bahsetmek gerekirse 24 inçlik bir boyutu var. Yani şuradan şuraya 61 santim arkadaşlar. Full HD 1920'ye 1080 çözünürlüğe sahip ve oyuncular için en önemli olan iki özelliği barındırıyor. Biri hertz değeri, diğeri ise tepkime süresi. Bu monitör şu an piyasada tercih edilebilecek en yüksek seviyelerden biri. Tabi daha üstü var ama fiyat olarak gayet ideal bir hertz değerine sahip. Yani 144 Hz oldukça yeterli olacaktır. Ve 1 milisaniye tepkime süresi var. Bu da oldukça önemli bir değer. Dinamik ve statik kontrast oranlarından bahsetmek gerekirse dinamik olarak 80 milyonda bir, statik olarak ise binde bir arkadaşlar. Dinamik veya statik kontrast oranı ne olduğundan bahsetmek gerekirse ekranda siyahın ne kadar siyah, beyazın ise ne kadar daha beyaz olduğunu anlatan bir oran arkadaşlar. Genelde statik oran daha gerçekçi oluyor. Yani monitör veya televizyon alırken statik oranına bakarsanız sizin için daha iyi olur. Bunda da binde bir, zaten şu an piyasada genellikle binde bir statik oran kullanılıyor. Neyse, devam edelim biz. Bağdaştırıcılarından bahsedelim. Görüntü bağdaştırıcıları şu an piyasada olan dördünü de size veriyor. DisplayPort, HDMI, DVI ve VGA arkadaşlar. En iyi değer için DisplayPort'u öneriyorum ben veya HDMI kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama mümkünse DisplayPort kullanmakta fayda var. Şimdi sağ tarafında ise 2 adet USB yuvası var arkadaşlar. Bunlar USB 2.0. Arkasında ise bir adet kulaklık mevcut. Yani kulaklık yuvası mevcut daha doğrusu. Yani kulaklığınızı oraya takarak kasaya götürmenize gerek kalmıyor. Monitörün iki tane güzel teknolojisi var. Bunlardan biri benim önceki videolarımdan da bahsettiğim gibi Flicker Free teknolojisi ve mavi ışık filtreleme teknolojisi. Bu iki teknoloji açıkçası benim için çok önemli. Şahsen ben bir monitör alacak olsam bu iki teknolojinin olup olmamasına bakarım kesinlikle. Mavi ışık filtreleme teknolojisi şu arkadaşlar. Ekrandan gelen mavi ışıklar insanın gözünü yorduğu için bu filtrelemeyi kullanarak, yani şu an ekrandan gelen mavi ışığı bu monitör tutuyor ve size diğer renkleri canlı bir şekilde sunmaya çalışıyor. Yani gözünüz daha az yoruluyor. Bir diğer teknoloji ise Flicker Free.
Yani şu her sahne değiştiğinde arkadaşlar illaki buradaki bir led sönüp tekrar yanıyor. Bu ledlerin sönüp yanması insan bunu fark etmiyor ama sürekli yanıp söndüğünden dolayı, şöyle bir başa alalım biz videomuzu. Tekrar yanıp söndüğünden dolayı arkadaşlar insan gözü yoruluyor. Ve bu flicker free teknolojisi ise bu sönüp yanmadaki hızlı geçişi ayarladığı için insan gözü o kadar yorulmuyor. Yani minimum seviye indirilmiş oluyor. Tekrar notumuza geri dönelim. Hareket kabiliyetinden bahsetmek gerekirse 170 ve 160 dereceye kadar değişebiliyor yani hareket kabiliyeti. Oldukça iyi bir şekilde ister dik konuma getirin, isterseniz çevirin. İstediğiniz şekilde zaten şu an ara görüntü olarak monitörün hareketlerini görebiliyorsunuz. Yani pivot moduna da getirebilirsiniz. Normal şekilde de kullanabilirsiniz. Seviyenize göre yukarı veya aşağıda indirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki yapı sayesinde oldukça rahat bir şekilde dönebiliyor. Yani şu alt plakanın altında bir yuva var ve bu yuva sayesinde monitörü istediğiniz şekilde rahat bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Hoparlöründen bahsetmek istiyorum. Arkasında 2 adet 2 voltluk hoparlör var. Açıkçası bunlar bana sorarsanız çok fazla performanslı değil. Evet, film izlerken Media Player'ın mesela şu an Media Player Classic kullanıyorum. Bunun kendi performansını da aldığı zaman evet iyi bir ses deneyimi size sunabiliyor. Ama Facebook'ta, YouTube'da da gezdiğiniz takdirde o kadar ahım şahım bir ses deneyimi beklemeyin bence. Eğer bu monitörü almak gibi niyetiniz varsa kesinlikle bir ses sistemi de almak zorundasınız arkadaşlar. Ekrana tekrar dönecek olursak mat bir ekran var, yani parlak değil. Mesela şu an ben 2 adet ışık kullanıyorum, sağda ve solda olmak üzere. Bu ışıklar yani bir yansıma göstermiyor ama parlak ekranlarda ise arkada mesela siz oyun oynarken arka pencerede güneş açmışsa ekrana güneş yansıyor ve siz hiçbir zevk alamıyorsunuz. O yüzden bunu önlemek amaçlı mat bir ekran kullanmayı tercih etmişler. Burada gördüğünüz tuşlar var arkadaşlar. Bu tuşlardan istediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. Örneğin şu an bastığımda sesi artırıp azaltabiliyorum. Bu tarafa bastığımda ise mesela şu an daha parlak bir ekran. Şu an kitap okuma modu falan var. Şu an hızlı. Şu an film izleme modu. Şu an oyun modu. Şu an internette gezme modu. Şu an eğer bir yazı yazıyorsanız onun için olan bir mod. Şu an ise en ideal mod olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani kolay bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya şurada gördüğünüz panele girip arkadaşlar istediğiniz renge veya istediğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Parlaklığından kontrastına kadar, renklere kadar isterseniz kırmızı rengi arttırıp mavi rengi düşürebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Her şeye müdahale edebiliyorsunuz. Burada da ise 4 adet bağlantıya yer vermiş. Bağladığınızda otomatik olarak zaten kendisi seçiyor. Başka söyleyecek bir şey olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Çerçevelerden bahsetmek gerekirse gayet ince sayılabilecek bir çerçeveye sahip.
Fazla detaya inecek pek bir şey yok arkadaşlar. Deneyimimi sorarsanız ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Sadece hoparlör konusunda çok büyük bir eksi puan var arkadaşlar. Onun dışında gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim ama bazı modlarda eklenebilirdi bence. Yani daha önce incelediğim oyuncu monitörlerinde şurada ortaya mesela nişangah ekleyebiliyordunuz. Bu gibi çalışmalar keşke yapılsaymış. Neyse, fiyatından bahsetmek gerekirse N11'de 1100 TL ben buldum arkadaşlar. Gayet ideal. Biraz Türkiye şartlarında pahalı olabilir. O genel olarak oyuncuları düşündüğümüzde ama tercih edilebilecek monitörler arasında yer alabilen bir monitör arkadaşlar. Daha önce incelediğimiz oyuncu monitörlerine de kanaldan bakabilirsiniz. Başka söyleyecek bir şey yok. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için size teşekkür ederim. Ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.